Güzellik bakanın gözündeymiş diyorlar. Şimdi bizim Mecnun aşık ya Leyla'ya. Padişah merak etmiş. Bizim bu Mecnun deliye çeviren Leyla nasıl bir şey? Herkes bunları konuşuyor. Neye benzer kaşı gözü, oturması kalkması falan. Nasıl bir güzellik ki Mecnun deli olmuş diye merak etmiş padişah. Çağırmışlar bunları padişahın önüne. Leyla gelmiş böyle. Ayıptır söylemesi, çirkinmiş biraz. Padişah demiş bizim Mecnun'a. Ulan demiş, sen bu maymuna mı deli oluyorsun? Bütün herkes seni konuşuyor. Çirkinmiş ya Leyla biraz. Mecnun da demiş ki sen bir de ona benim gözümle bak. Evet, oyuna geçtik. Bu arada hikayeyi beğendiyseniz yorum ve beğeni kısmına bir doluşun bakalım. Biraz muhabbet edelim. Ben de daha çok anı var anlatılacak da işte. Böyle bir deste yaptım. Oyunun en az kullanılan, neredeyse hiç kullanılmayan kartı Barbar Kulübesi'ymiş. Barbar Kulübeli bir deste yaptım. Lig kasacağız onunla. 3. ligdeyiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Prof Giovanni. Şöyle bir seriden hızlı bir Dart Goblin ile bir atak deneyeceğim. Güzel tuttu. Tuttu. Şimdi bu arkadaşın çok güzel bir kartı var. O kartı şöyle sollu bir çekebilirsem diyeceğim. Beklediğim arkadaş geldi. Evet. Şöyle barbar kulübesi de kurayım. Barbarlarım çıksın. Yandan bir silahşör koyacağım. Orada aynen alev topu falan filan gelirse o arkadaşı indirirdi. Güzel. Fıçı denemesi yapacağım. İksiri olmadığını düşünüyorum. Alev topunu falan filan her şeyini attı. Dart geldi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İskeletlerle oraya birazcık hasar vurduk. Şuradan bir buz golemi koyayım. Dart'ı tutalım en azından. Ama tabii binici çok pis bir şekilde bize hasar vurdu. Sıkıntı büyük. Şöyle bir elektroru atayım. Bir şey atacak mı? Atmadı. İlginç, ilginç. Bayağı bir de vurduk. Barbar kulübesi koyayım kanka ben sana. Hiç uğraşmayayım seninle. 3 barbarımız çok güzel bir şekilde arkadaşı indirdi. Şöyle bir soldan bir iskelet fıçısı denemesi gelsin mi? Güzel, güzel. Tahmin ediyordum onu oraya harcayacağını. İksirin kalmadı ama kanka. Ne olacak? Ne olacak? Şu olacak. Seni şöyle bir çekeceğim bu arada. Oo. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Aynen öyle. Aynen öyle. Ama her türlü atlıyor abi. Bu ne böyle ya? Şaşırtmalı bir şey yapacağım. İksir hızlandığı gibi. Aynen öyle. Oradan bir zehirli oklarını atsın o arkadaş. Dart biraz vuracak. Yapacak bir şey yok. Barbar kulübesini soldan kuracağım. Biraz daha şaşırtmak istiyorum onu dedim. Güzel binici geldi zaten oradan. Şöyle bir fıçı deneyeceğim. Barbarlar da gidiyor. Dart da gelsin o tarafa.
Aynen öyle. Bunları yapacağını tahmin ettim kanka ben senin. Çoktan iki kuleyi de aldık neredeyse. Şöyle bir kulübeyle çekeceğim o arkadaşı. Biraz oyalansın kulübeyle. Şöyle bir çarpma da atmak istiyorum aslında. Çünkü bu arkadaşı da tutmak gerekiyor. Aynen öyle. Güzel. İki kuleyi aldık neredeyse. Oyunun en az oynanan kartıyla oyunu kazanabilecek miyiz? Vurun kanka. Bitti. İyi oyundu. Beğendim. Güzel bir deste yaptım. Farklı destelerle ve farklı kartlarla oynamayı seviyorum. Yorum kısmına yazarsanız hangi destede oynayacağımı, güzel desteler yapacağız o kartlarla. Oyunun en oynanmayan kartlarıyla farklı desteler yapmaya çalışacağız. 7 senelik bir oyuncu. Trainzin. Trainspotting vardı. Güzel filmdir. İzlemenizi tavsiye ederim. Şöyle hızlı bir Dart Goblin'e hata yapayım. Lak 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 lak. AFK mı kaldı bu? Ne yapıyor? Bu arada lise sonuçları açıklanmış. Lise, üniversite falan filan. Bize küçükken diyorlardı işte abilerimiz falan görüyorduk sokakta. Ya diyorlardı liseyi iyi geçirin. Bol bol aşık olun. Liseyi yaşayın falan filan. Biz takmıyorduk ya, diyordum ki a**ına koyayım. 4 sene lise. Nerede bitecek lise? O koku bitmez yani. Falan bir baktım şimdi üniversite bitiyor neredeyse. Yani çok garip. Zaman çok hızlı geçiyor. Dediğim gibi iyi değerlendirmek lazım zamanı. Hiç anlamıyorsun. Hiç anlamıyorsun yani. Royal Ghost. O nasıl bir klan lan? <laughs> Oo, ne oluyor? Hızlı başladık. Şöyle bir alev topu beni hiç uğraştırmaz orada. Ama biniciye tutturamadık galiba. Evet, biniciye tutturamadık. Bekleyelim bakalım sol tarafa ne atacak. Atmıyorsan kanka sağdan. Güzel. Valkür'ünü oraya harcadın değil mi? Çarpması da var. Çarpması da var. Çarpması da var arkadaşın. Sen bir öl artık. Şöyle seri bir atak yapabilirsem yapacağım. En azından biraz vuralım. Oo, cellat da var. Fena bir destesi var herifin. İksir tutmayı sevmiyorum. O yüzden seri bir şekilde attım. Birini tutacağız onun, birini tutamayacağız. Yapacak bir şey yok. Vuracak biraz. Soldan gideceğim. Sollu sağlı bir şeyler deneyeceğiz bakalım. Sizi böyle. Ama her türlü bir sürü bir dünya şeyi var bunun ya. Kartı var. O bitti, şimdi de bunu atıyor.
Yine bir atak deneyeceğim. İksirinin olmadığını düşünüyorum. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Haydi abi. Alır mıyız o kuleyi? Alamadık ama bayağı hasar verdik. Şimdi elit barbarı var. Biraz daha dikkatli oynamak gerekiyor. Ah. Cellat da var bir de. Alev topunu bir göndereyim. Binici de vardı galiba. Aynen öyle. Şöyle barbar kulübesini gönderelim. Cellat bizi birazcık sıkıntıya çıkartacak. O yüzden şöyle bir çektim. Şey vuruyor mu? Okçu vuruyor mu? Vurmuyor. Okçu vurmuyorsa sıkıntı büyük. Şöyle bir atak deneyeceğim. Çok güzel bir alev topu. Ah, hiçbir yere gelmedi ama neyse. Yine barbar kulübesi deneyeceğim. Biniciyi atacak. Atmadı bu sefer. Dart uzaktan uzaktan vursun. Zehirle kanka sen onları. Barbar onu biraz tutabilirse tuttu. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Vurma kanka kuleye. Ya of. Alev top veya herhangi bir şey illa vardır bunun. Yok mu? Yok. <laughs> Alev topu veya bir şey vardır dedim. Herifin hiçbir şeyi yokmuş. Güzel maçtı. Güzel savunduk. Tutamadık. Zor tuttuk. Ama güzel. Güzel. Barbar kulübesi güzel. Beğendim. Haydi bakalım. Zekgi 9 senelik bir oyuncu. Şimdi hızlı bir şekilde barbar kulübesini kurmak da istemiyorum bir yandan. Çünkü savunmak için de kullanmak istiyorum. Ne attın? Okçu mu? Ne bu, X'ye mi? X'ye destesi var herifte. Aynen öyle. Şimdi kulübeyi de arkadan kurmak istemiyorum. Şöyle birazcık önden kurayım. Silahşör de koyacağım. X'ye destesini seri seri döndürmeye çalışıyor lavuk. Alev topunu harcadı. Güzel harcadı aslında. Fıçı da atacağım. X'ye ise hızlıdan bir kıralım adamı. Hızlıdan bir kıralım. Kırmazsak çünkü bize kıyacak. Ah, kaçırdı sandım. Ama tutmadı. Ya bir kere vursak çok iyi olurdu ama vuramadık. X-yayını her an kurabilir. İksirim de yok. Bize biraz bayağı bir sıkıntı çıkartır kurarsa. Desteği habire döndürüp beni böyle yakalamaya çalışacak. X-yayı oynadığım için biliyorum. Ama bakalım. Ben de durmayacağım. Şimdi barbar kulübesini kurmam gerekiyor. Bir yandan da çok güzel. Dediğim gibi dediğimi de yaptı.
Şöyle bir tutmaya çalışacağım biraz barbarlar çıkana kadar. Hadi abi çıkın artık. Ha, barbarlar çıkacak mı bugün? Çıktılar ama çok geç çıktılar abi. Alev topu atalım. Hadi. Ah güzel. Güzel, fena değil. Aslında başarısız bir atak girişimimiz oldu ama oh gene kuruyor herif. Herif gene kuruyor. Tomruğunu harcadı, güzel haber. Onlar orada patlayacak. Biraz bir hasar veririz ona. Hatta alırız. Hadi abi, hadi abi, hadi. Direkt kuleye kilitlendi ya. Cidden ilginç. Bir tane daha kulübe kuracağım. Bu arkadaşı indirmemiz zor. Cidden zor. Zehirlesin onları o bir güzel. Tomruğunu harcadı. Atacak bir şeyin olduğunu çok sanmıyorum. Şöyle bir gireceğim. Yanlış yerden giriyoruz aslında ama öteki taraftan girsem çok güzel olurdu. Bitirebilirsek bitireceğiz şimdi oyunu. Haydi abi. Hayır. Hayır. Yapma. Yapma. O dart kaçtı ya orada abi. O dart kaçtı. Bizim işimiz bitti. Alev topu döndürüyor. Hatta full alev topu döndürecek. Alev topunu attığına göre ben de barbar kulübesini böyle başa koyayım. Şöyle bir alev topu atacağım. Düşer mi bilmiyorum ama ah. Bir yandan da böyle kırmak istiyorum. Bir şeyler deniyoruz ama çok zor. Çünkü orada dartı kaçırmasaydım oyunu almıştım. Dartı kaçırmamız bizim için hiç iyi olmadı. Hadi, hadi, hadi abi. Vuramıyoruz hiçbir şekilde. Şöyle bir alev topunu dümenden deneyeceğim. Belki son dakika alırız oyunu. Hadi, hadi lan. Hadi anın. Yes. Ah be. <laughs> Güzeldi, güzeldi. Bu videoyla kapanış yapılırdı zaten. İstediğiniz desteleri yazın. Böyle efsane değişik maçlar çıkartmaya çalışacağım. İlginç destelerle, oyunun hiç oynanmayan kartlarıyla. Abi ter içinde kaldım yemin ediyorum ya. Hadi görüşürüz, ben kaçıyorum. Yatacağım, uyuyacağım, başım ağrıyor. O beğeni abone ol tuşuna da yorum kısmına da bir şeyler yapın. Muhabbetteyiz, aşağıdayız, sohbetteyiz.